Hazreti İsa ile alakalı aleyhisselam Allah Azze ve Celle ve kelimetuhu elqaha ila Meryem'e ve ruhun min buyuruyor. Allah Teala'nın kelimesi ondan bir ruhtur. Meryem'e aleyhisselama ilka ettiği bir kelime. Bunu Hristiyanlar aldılar. Bu müteşabih olan ifadeyi tahrif ettiler. İsa aleyhisselam ruhullah'tır dediler. Allah'ın oğludur dediler. Peki müteşabih bir ayeti nasıl anlayacağız? Bir kısmı hiç anlaşılmaz. Onu Allah'a havale edeceğiz. Ama bir kısmı muhkem ayetlere dönerek anlaşılır. Ve kelimetuhu elqaha ila Meryem ve ruhun min. Bunu nasıl anlayacağız Hazreti İsa ile alakalı? İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem halakahu min turabin. Yani Hazreti İsa'nın misali Hazreti Adem gibidir. Babası yok diye ona Allah'ın oğlu diyorlar. Hani babası diyor Hristiyanlar. O zaman haşa Allah Teala'nın oğlu olmalı. O zaman Kur'an-ı Kerim bu müteşabihi muhkeme götürüyor. Onlara diyor ki Hazreti Adem'e bakın. Onun babası da yok, annesi de yok. Topraktan yaratıldı. Yani garabet arıyorsanız onda daha acayip bir durum var. Anne de yok Hazreti Adem Aleyhisselam'da. Ama kimse ona Allah Azze ve Celle'nin oğlu demiyor. Ey Hristiyan aklı, Kur'an-ı Hakim akıl zaviyesinden kilisenin iddiasını işte bir ayetle böyle çökertiyor. Madem İsa Aleyhisselam'ın babası yok, o zaman Allah'ın oğlu diyorsunuz haşa. Peki Hazreti Adem'in hem annesi hem babası yok. Halakahu min turabin. Onu topraktan yarattı. Kardeşlerim, İsa Aleyhisselam'la alakalı ayetleri alıyorlar, kendi hevalarına göre tevil ediyorlar. Diyorlar ki inni mutevaffike ve rafi'uke ileyye. Allah Azze ve Celle onu katına alacak. Muteveffike ayetini alıyorlar, kendilerince tevil ediyorlar. Allah Teala onu öldürdü ya diyorlar. İsa Aleyhisselam öldü diyorlar. İçimizden adamlar söylüyor. Bu konuyla alakalı yüzün üzerinde hadis-i şerif var. Bu kardeşiniz de bu mevzuyla alakalı bir akide kırılması, Nuzul İsa diye bir kitap yazmıştım. Neden önemli? Çünkü hadis-i şerifler mütevatir. Kur'an-ı Kerim'de beş ayet Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölmediğini, dünyaya geleceğini bize anlatıyor, bize haber veriyor. Efendim o zaman bu ayet nasıl anlaşılacak? Kur'an'la anlaşılacak. Kur'an'ı Kur'an'la anlayacağız. Efendimiz Aleyhisselam اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ ayetini okuyunca onlar imanlarına zulmü karıştırmadılar. Sahabe-i kiram o zaman dedi ki اَيُّنَا لَمْ يَظْلِمْ, hangimiz zulmetmedi ki ya Resulallah? O zaman biz bu hayatın hesabını veremeyiz. Efendimiz Aleyhisselam inne şirke le zulmun azim. O zaman bu ayeti anlattı. Oradaki zulüm şirktir. Yani ellezîne âmenû ve lem yelbisû îmânehum bi zulmin. İmanlarına zulüm karıştırmayan, kim onlar? Şirki karıştırmayan demek. Yani Kur'an'ı Kur'an'la anlayacağız. O halde gel bakalım Müslüman kardeşim buraya. Sen inni muteveffîke ve rafi'uke ileyye ayetini alıyorsun. Bak burada teveffa var diyorsun. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölüm meleği canını aldı diyorsun. Bak gel ben sana başka ayet okuyayım. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللّٰهُ اِلَيْهِ. Kesin bir şekilde onu öldüremediler. Allah Azze ve Celle onu katına yükseltti. Yine buyuruyor ki وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Onu öldüremediler, onu asamadılar, ona benzetileni, onu öldürdüler, onu çarmıha gerdiler. Allah Teala daha ne söylesin? O zaman orada inni muteveffike demek, Zamahşeri diyor ki teveffanın gerçek anlamı bir şeyi maddesiyle almak demek. Ruhu bedenden almak onun mecaz anlamıdır. Eğer bir yerde hakiki mana varsa o zaman mecaza gidilmez. Ben ağacı yedim dediği zaman o zaman ne yapıyorsun? Mecaza gidiyorsun. Neden? Ağaç yenmez. Neyi yedi? Ağacın meyvasını yedi. Ama Kur'an'a bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim kesinlikle Hazreti İsa Aleyhisselam'ı onlar öldüremediler. Allah Teala onu katına yükseltti. Kim öldürdü o zaman? Onlar öldüremedi diyor. Kim öldürdü? İsa Aleyhisselam ondan sonra ne oldu? Neden kimse göremedi? Yani bu ayetler açıkça onun diri diri Göklere kaldırıldığını, huzur ilahiye alındığını haber vermiyor mu? Ama tevil ediyorlar, tahrif ediyorlar. Peki bir sürü adam var. Mütevatir hadislerle bu mesele nuzul, sabit olmasına, onun göğe yükseltilmesi, Kur'an-ı Hakim'de açık olmasına rağmen inkar ediyorlar. Neden inkar ediyorlar? Rabbim buyuruyor ki, فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalbi yamulan adamlar, yüreklerini şeytanlara teslim edenler, bu meseleleri tahrif edecekler. Din diye ekranlara çıkacak. Buradan söylüyorum. Bak söylüyorum. Nuzul-i İsa'yı inkar edeni, mütevatir olan bu meseleyi inkar edeni buraya çağırıyorum. Gel kardeşim. Elimizde Hazreti Kur'an'dan başka hiçbir şey olmayacak. Gel. Bu milletin imanına, akidesine taalluk eden bu mevzuyu inkar ediyorsun. Bu milletin imanıyla oynuyorsun. Peki dertleri ne? Niye tarif ediyorlar? وَالَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَد۪ينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ. Allah bu dini bütün dinlere, bütün ideologyalara galip olsun diye gönderdi. Hazreti İsa gelecek, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel edecek. Bunu hocalarına, oryantalist hocalarına anlatamıyorlar. Nasıl olur da hocalarının peygamberi Hazreti İsa gelip peygamber olarak gelmeyecek? Nasıl Harun Aleyhisselam Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel ediyordu? Son peygamber Muhammed Aleyhisselam. Hazreti İsa gelecek, Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatına tabi olacak, onun şeriatıyla amel edecek. İslam bütün dinleri neshetti. Emir komuta Muhammed Aleyhisselam'da.